En derin istasyon İstanbul'un.
Ne?
Derin.
Ha demiştin, evet.
Evet, 72 metre ve Barbaros'un da altından geçen bir şey. Zor bir kazı ve imalattı. İkinci etap dediğimiz Fulya ve Yıldız kısmını biz açacağız. Beşiktaş'ı bugün az önce gördünüz zaten başkanım. Sonra da 2024 yılında da bir trenimiz gelip Kabataş'tan Beşiktaş'ı pas geçip Fulya, Yıldız ve Kabataş'ta yolculu olarak işletmeye açacağız. Tam bir döngüyü sağlayacağız biliyorsunuz. Burada 80 aracımız var. Yeni araç üretmek için de başladık buraya. Çünkü 80 aracımız Mecidiyeköy Mahmut Bey'de yetmiyor. Buraya da bir 104 ek araç ürettireceğiz. Bunun da kredi onayını bekliyoruz başkanım. Dolayısıyla burası hakikaten Yıldız İstasyonu çok önemli bir istasyon. En derin istasyon. 72 metre ama 80 metrelik şaftlarımız da var. Zor bir zeminde Barbaros'un altından da geçerek hakikaten yüklenicimize bu anlamda çok teşekkür ediyoruz. Son bir yılda da kredinin de sağlanmasıyla burada bir yıl önce tamamen çamur gördüğünüz bir ortamda bugün bu kadar derin ve geniş hacimli istasyonumuzu tamamlamış olduk. Sertifikalarımızı bekliyoruz. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde artık test sürüşlerimiz tamamlanmış olacak.
Biraz Yıldız Kabataş arasından bahseder misin? Yani şu an orada tünellerimiz ne durumda, şey ne durumda?
Tamam, tabii ki başkanım. Şimdi Yıldız'la Kabataş arasında TBM tünelleri hepsi tamamlanmış durumda. İki tünel arasında bizim acil kaçış için cross pasajlarımız vardır. Bunların bazıları çok kötü zemin olduğu için açılamayacak durumdaydık. Bunu da bir mühendislik çalışmasını yapıp bir optimizasyon yaptık. Dolayısıyla bizim şu an ana hat tünellerimizde hiçbir sıkıntımız yok. Cross pasajlarımızda sanıyorum bir tane kaldı değil mi? Bir tamamlandı. Onları da hazırladık. Dolayısıyla bizim buradaki aslında kritik aktivitemiz Kabataş'taki istasyonumuz başkanım. Kabataş istasyonunda da size söylemiştik, farklı bir tasarımla set üstünden bu tünelleri açmaya başladık.
Yapmıştınız.
Şu an çok temkinli gidiyoruz. Dolayısıyla aslında ana hat tünelleri değil, Kabataş'ı öngördüğümüz tarihlerde bitirebilirsek 2024'ün ilk çeyreğinde burayı yolculu işletmeye alacağız. Şu an çok temkinli gidiyoruz. Henüz bir set üstünde binalar son derece güvenli, hiçbir sıkıntı yok. Dolayısıyla burada ana hat tünellerinde hiçbir problemimiz yok.
Yani şöyle 2024'ün ilk çeyreğinde artık Kabataş Yıldız İşte Fulya ve şey bağlantısı, Mecidiyeköy bağlantısı çalışıyor olacak.
Doğrudur başkanım. Doğrudur başkanım.
Dolayısıyla Taksim'le de birleşmiş olacak yani.
Doğrudur başkanım.
Aynı zamanda iskeleyle karşıya.
Oradaki füniküler iskeleyle birleşmiş olacak. Galata Port'a her şekilde bir erişim sağlamış olacak. Bizim T1 hattımıza erişim sağlamış olacak. Dolayısıyla Kabataş, evet, Kabataş bizim için çok önemli bir transfer merkezi olacak.
Tabii tramvayla da buluşuyor, doğru.
Dediğimiz gibi burada ana hat tünellerinde hiçbir problemimiz yok. Bütün betonarmeleri, her şeyleri hazır. Bütün kritik aktivitemiz Kabataş istasyonu. Cross pasajlarda da çözülememiş sorunları çözdük. Onlarda da problemimiz yok.
Bitti başkanım. Onlar da bitti. Bir betonarme devam ediyor.
Onlar da betonarme devam ediyor onlarda da.
Evet. Kazılarını tamamladık.
Kazılarını tamamladık. Bir tek dediğim gibi başkanım Fulya'daki, Kabataş'taki kazıları takip ederek çok dikkatli olarak. Günde kaç santim kazıyoruz şu anda Orkun Bey?
Yani şu an 50 santim. Ancak tam tramvayın altındayız şu anda.
Şu an tam tramvayın altında.
Tabii tam tramvayın altındayız. Ondan dolayı başkanım biraz temkinli gidiyoruz.
Oradaki sıkıntımız şu başkanım, daha önceden örselenmiş tüneller olduğu için hem orada daha önceden biliyorsunuz füniküler yapılmış, biz orada daha önce tüneller açmışız, set üstündeki bina stoğu çok eski, dolayısıyla çok dikkatli gitmek istiyoruz orada ama şu ana kadar hiçbir sıkıntımız yok.
Şimdi etkiler. Tabii tabii.
Kesinlikle, kesinlikle. Daha öncedeki kazılardan da.
Eski binalar.
Evet, bir yanda da Kabataş'ta aynı zamanda Konkors'un olduğu bölgede arkeolojik kazılar da devam ediyor ama orası denize çok yakın olduğu için pek bir arkeolojik bir şey çıkacağını şey yapmıyoruz. Oradaki bütün İKSA ve kazık sistemimizi de yaptık.
Biraz Fulya'daki istasyon üstündeki yapıda ne durumdayız? Ondan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki başkanım, biliyorsunuz Fulya'nın üzerinde de bizim bir binamız var. Biz burada da aynı Dudullu Bostancı'da yaptığımız gibi yolcularımıza en azından bir girişten asansör ve yürüyen merdivenle erişimi sağlayacak şekilde bu binanın tam şu noktasına gelen yürüyen merdivenimizi ve asansörümüzü tamamladık. Bu bloktaki bu girişin üzerindeki ilk etap bloğun üzerindeki kaba inşaatı bitiriyor olacağız. Etrafını bir vinille giydireceğiz. Dolayısıyla yolcu güvenliği ve izolasyon açısından burayı koruma altına alacağız. Betonarmenin diğer kısmı diğer tarafta devam ediyor olacak. Binanın ne kadar kaldı Orkun Beyciğim orada?
Ne kadar bir betonarme işimiz kaldı?
Son döşemeyi döküyoruz.
Başkanım son döşemeyi dökeceğiz.
Son döşemeyi döküyoruz.
Yani açılışa 31 Aralık'a bitmiş olacak.
Evet.
Bulvarı yaklaşık 2,3 kilometrelik bir hattımızda yer almakta. Projeleri de daha çok o parklanmanın belli alanlarda sınırlı kaldığı ve geri kalan alanlarda bisiklet yollarıyla ve mevcut yeşil alanlarla birlikte tasarlanmış doğal taş zeminiyle beraber uzun yıllarda yapılmamıştı ve altyapısıyla aslında 2 kilometrelik bir altyapının belli bir kısmını da geçtik. Yağmur suyu hatlarını da geçtik. Ve biliyorsunuz işte az önce geldiğimiz yerde Beşiktaş Meydan'dan da otobüsleri arka tarafa aldık ki etap etap bunları tasarlamış olduk. Ve Ihlamurdere Yıldız Caddesi. Aynı zamanda da burayı yaparken özellikle Yıldız İstasyonu'ndan aşağı Beşiktaş Meydanı'na yaya sirkülasyonunu da rahatlatmak adına özellikle sağ kolda bize göre, bana göre şimdi sağ kolda olan hattan başlayacağız ve yukarıdan aşağı ineceğiz.
Burada sıkıntılı olan özellikle trafiğin de hızlı olduğu Yıldız Teknik Üniversitesi'nin girişindeki üst geçit. Onun da şu anda proje çalışmaları tamamlandı. Fen işleri herhalde bir hafta 10 gün içerisinde buradaki hattı da hızlı bir şekilde çelik konstrüksiyondan yıkıp tekrar yenisini yapıp engelli erişimini de hazır hale getirip bu alanı da tamamlamış olacağız.
Çok değerli SMAM personellerimiz.
Başkanım, ister misiniz ilk yemeği siz vermek?
Ben vekaletimi sana verdim.
Normalde bu tabii ki kapalı olacak. Sadece güvenlik için bir şeyimiz olacak. Tabii açılışa kadar hattımızda hala temizlik işlerimiz var.
Devam ediyor.
Defalarca yıkanıyor. Bu su oradan geliyor. Hattımız sürekli yıkanıyor biliyorsunuz.
İnşaatın tozu bitmez değil mi Defne? Ha?
Bunlar çok kaliteli vagonlar. Bunlar Hyundai'nin Rotem vagonu. Biz daha önce de kullanmıştık başka bir yerde.
Evet, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Evet, herkese merhaba. Bugün cumartesi günü özel bir yerdeyiz. İstanbul'un en derin istasyonlarından birindeyiz. Beşiktaş sınırlarındayız ama birazdan Beşiktaş Belediye Başkanımız ve Şişli Belediye Başkanımızla beraber ilk defa deneme turunu yapacağız. Yıldız durağımızdan yerin yaklaşık 75 metre derinliğinden buradan Yıldız'dan bineceğiz. Duraktan metromuza Fulya durağından geçeceğiz ve buradan da Mecidiyeköy'e gideceğiz. Çok önemli bir hat. Malum Mahmut Bey Mecidiyeköy hattını açmıştık. Ama Mecidiyeköy'den sonrası ile ilgili özellikle Beşiktaş meydandaki kazı yaklaşık 7 yıldır sürüyor. 6,5 yıldır sürüyor. Şimdi orayla ilgili süreci hızlandırıyoruz ama bir gecikme olacağı için biz orada daha pratik bir hamle yaptık. Orayı bypass ederek Kabataş'a doğru çalışmamız sürüyor. İnşallah 2024'ün ilk çeyreğinde de Yıldız'dan sonrasını direkt Kabataş'a bağlayacağız. Kazı ile ilgili, arkeolojik kazı ile ilgili süreçleri de mutlaka vatandaşlarımızla paylaşacağız. Ama bugün sevinçliyiz. Yıldız'dan birazdan Fulya'nın da altından geçerek Mecidiyeköy meydanına çıkmış olacağız. Çok zor bir alan.
Trafiği güç bir nokta. Yani baktığınızda gerçekten buradan farklı vasıtalarla az önce başkanlarımızla onu konuştuk. Bazen 30 dakika, 40 dakika gidilecek bir yeri rahatlıkla Barbaros Bulvarı'ndan, özellikle Beşiktaş'tan, çarşı içinden buraya doğru biraz yürüyüşle beraber geldiğinizde kolaylıkla size artık hem Mahmut Bey tarafına doğru bir yolculuğu hem de Mecidiyeköy'den diğer aktarmaları, diğer metrolarımıza bağlantılarını yapabilecekler. Müthiş bir kolaylık olacak. Yoğun bir çabayla bu süreci toparladık. 31 Aralık'ta çok güzel bir açılışla da tümden halkımızın hizmetiyle buluşacak. Sürprizlerimiz devam edecek ve 150 günde 150 projeyi bir gün sonrasında bu sefer de Dudullu Bostancı'yı açarak tamamlayacağız. Bu müjdeli haberi hem Şişli Belediye Başkanımız Muammer Keskin'le hem de Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat'la bütün İstanbullu hemşehrilerimle paylaşmak istedim. Hayırlı uğurlu olsun.